Ben Nisa, Mehmet Çolakoğlu Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Ayşegül, Mehmet Çolakoğlu Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Ecrin Aydan, Mehmet Çolakoğlu Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim.
Bugünkü projemiz doğal nemlendirici. Projemizin amacı ev yapımı, pratik ve tamamen doğal bir krem yaparak özellikle kış aylarında cildimizin nem ihtiyacını karşılamak. Cildimizin kuruması bize rahatsızlık verir. Bu problemi çözmek için bitkileri kullandık. Ayva meyvesi kabuğuyla, çekirdeğiyle ayrı ayrı yararı bulunan bir meyvedir.
Eski çağlarda Romalılar tatlısında, parfümüne kadar her şeyin içinde kullanmışlardır. Ayva çekirdeğiyle yaptığımız deneylerde soğuk suda bir gün bekletilen ayva çekirdeğinin cilt kuruluğuna iyi geldiğini gördük. Üstelik parfüm ve paraben içeriğinden dolayı faydası kadar zararı olan bakım ürünlerinin aksine hassas ciltlerde bile güvenle kullanılır çünkü tamamen doğal ve saftır.
Bir su bardağı suya 10 gram ayva çekirdeği konur. Bir gün bekletilir. Bu karışım jel kıvamına geldiğinde içine isteğe göre koku verici lavanta yağı, gül yağı ve benzeri konur. Ayva çekirdeği antioksidan özelliği sayesinde cilde iyi gelir ve cildi nemlendirir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.